Tecno Camon telefonlarında mavi ışık filtresi, parlaklık ayarları gibi ekran ayarlamaları nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından ekran ve parlaklık kısmına giriyoruz. Buradan istersek koyu temayı yani gece modunu seçebiliriz. Ekranın parlaklığını buradan ayarlayabilir. Buradan da bunu otomatik olarak seçebilirsiniz. İsterseniz de buradan bunu açıp kapatabiliyorsunuz buradaki otomatik parlaklığı. Göz bakımı kısmından mavi ışık filtresini aktif edebilirsiniz. Bunu açtığınız zaman ekrandan yansıyan zararlı ışınların bir kısmını telefon kapatacaktır. Bunun yoğunluğunu buradan ayarlayabilir. Saatini de buradan ayarlayabilirsiniz. Renk stili kısmından orijinal ekran, parlak ekran seçimi yapabilir. Bunu sıcak veyahut soğuk olacak renkler şeklinde ayarlayabilirsiniz. Ekran yenileme hızını buradan altmış yüksek yani yüz yirmi olacak şekilde seçebilirsiniz. Ekran kapanma süresini buradan seçebilirsiniz. Kaç saniyede ekranın kapanacağını ayarlayabilir. Telefonu çevirdiğimizde ekranın da otomatik olarak dönmesini buradan açıp kapatabilirsiniz. Buradan da yazının boyutunu, stilini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yeni yazı tipleri buradan indirebilirsiniz telefon için.